Ufukgücüspor Pınargücü mücadelesinin ardından Ufukgücüspor kaptanı Arif'le beraberiz. Güzel bir mücadeleydi. Bayağı zevkli bir mücadele oldu. Pınargücü'nü böyle beklemiyordu açıkçası kimse. dört iki kazanmayı bildiniz. Son dakikalarda açıldınız. Maçı Pınargücü de kazanabilirdi. Öyle bir mücadele oldu. V A R kontrolleri, penaltılar, kalecinin kurtardığı penaltı, olası çıkabilecek kırmızı kart, hakemin inisiyatifleri derken zevkli bir mücadeleydi genel olarak Arif. Bir haftadır maç yapmıyordunuz. Yeniden döndünüz bu hafta ligimize. Galibiyetle döndünüz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Bir hafta ara verdik. Çünkü üç maç oynuyoruz bir haftada. Arkadaşlarımız yoruluyor. Kimisi işinden geliyor, mesaisinden geliyor. Buraya vakit ayırıyor. Onun için bir haftayı bay geçtik dinlenme amaçlı. Yani buradan bütün takımlara sesleniyorum. Hodri meydan. Kimse kimseyle maç yapmıyor. Yani böyle bir lig olmaz. otuz beş tane takımız. beş tane takım var. beş tane takım birbiriyle maç yapıyor. Madem maç yapmayacaksınız bu lige gelmeyin kardeşim. Buradan da tüm takımlara söylüyorum. Hodri meydan. Bizi yenebilecek varsa gelsin bu sahada görüşelim. İyi akşamlar.
Ufukgücüspor takımına gelecek maçlarda başarılar diliyoruz.